Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte salondayız. Neden salondayız? Çünkü neden olmasın? Her neyse, önemli olan salonda veya benim odamda olmamız değil. Önemli olan şu anda bu videoda ne yapacağımız.
Biz adı olmayacağız.
Bu videoda geçenlerde Instagram'da bir oyun reklamı gördüm. Bakalım Instagram'dakiyle birebir aynı mı oyun? Reklamda oyunun fizikleri inanılmazdı. Bakalım gerçekten de öyle mi? Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Oyunumuzun adı Zombie Apocalypse diye bir tane ismi var. Her neyse, önemli olan adı değil. Eğer oyunu beğenirseniz açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Niye benim her videoda şarjım düşük oluyor? Cidden merak ediyorum. Her neyse, helikopter bölümüne başlayamıyoruz. Campaign moduna giriyoruz. Play diyoruz. Burada bir adet silahımız var. Ancak bu silahın gücü çok yetersiz. Ben pompalı tercih edeceğim. Ve upgrade edeceğim pompalımı şöyle.
Şunu da upgrade edelim. Bunu da upgrade edelim. Evet, biraz daha upgrade edelim. Şöyle pompalıyı güçlendirelim abi. Evet, geri diyoruz.
Play diyoruz. Burada diyor ki şu anda kuşandığın ekipmanın gücü yetersiz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu görevi geçmen zor olacak. Ekipmanını güçlendirmek ister misin diyor. Biz play anyway diyoruz. Yani direkt başla diyoruz. Evet, şimdi fizikleri bakalım iyi mi? Of, ne vurdum be. Yalnız biz pompalı almadık mı ya? Ben pompalı aldım diye hatırlıyorum. Ölmeyi düşünüyorsunuz mu? Ben pompalı almıştım. Bu silah nereden geldi bilmiyorum. Umarım oyunun sesi fazla değildir. Silah da çok sekiyor. Evet. Sen kimsin reis? O neydi la, adam yere düştü. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Bırakın lan beni.
Vurdum. Kaçar mı la benden? Ha, ben pompalı aldıydım. Bu ne alaka onu anlamadım. Pompalım olsaydı daha iyi vurabilirdim. Şu an zombiler geldi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Köpeğe vurmak istemiyorum ya. Demeye kalmadan öldük.
Adam öldü.
Demeye kalmadan öldük. Yalnız ben pompalı aldıydım. O taramalı nereden geldi ya? Ben pompalı alıyorum, taramalı geliyor. Ben pompalı almamışım. Almamışım pompalı ya. 2000 ne ya? 2000 bile vermiyor görevler abi. Ekipmanı kuşanıp play diyelim. Pompalıyla daha iyi vuracağız. Eminim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çünkü pompalının gücü fazladır. Üf, adamın kafayı yardı.
Yani pek şeydeki gibi değil. Adamlar çok iyi uçuyor lan.
Hah geldi. Havada vurdum lan. Oha. Oraya nasıl uçtun lan? Havada öldürdüm lan adamı tekte. İşte pompalının gücü arkadaşlar. Bu oyunu oynuyorsanız pompalı alın. Pompalıyla çatır çutur alırsınız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Köpek geç. Hayvanlara karşı şey olun. Üf. La dur dur dur. Üf. Köpek git ya köpek.
Hor görüp de dışlama, o da bir can, onun da damarından akıyor kan. Kırıp döküp sen de zulmedersen hanginiz insan, hanginiz hayvan? Hanginiz insan, hanginiz hayvan?
Evet. Sen tekrar mı kalkacaksın? Biz seni gömdüydük. Biz seni gömdük.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ne oluyor lan? Ne geliyor lan? Bu videonun montajını nasıl yapacağım bilmiyorum ama öldüm.
Adam öldü.
Tüm cehennemi gönderin arkadaş. Tüm cehennemi gönderin. Ben hepsiyle savaşırım. Bu ne ya? Hep üstüme geliyor. Silahın gücü çok yetersiz arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Silahın gücünü güçlendirebilirseniz acımasız hale gelebilirsiniz. Biz güçlendiremiyoruz. Bir tur daha mı oynasak oynamayalım. Çünkü şarjım az. Üzgünüm. Her neyse oyunumuz bu şekildeydi. Bu videoda biraz sinirlendim. Kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Önemli olan şu anda bu videoda ne yapacağımız.
Biz adı olmayacağız.
The one and only Skenny Beats.